Herkese merhabalar, selamlar. Bugün Almanya'da bütün okullar, bildiğim kadarıyla bütün eyaletlerde tatile giriyor. Çünkü Noel tatili, yani Almancası Weihnachten tatili, 15 tatil. 15 tatil var şimdi. 15 günlük tatil mi diyeyim artık? 2 haftalık tatil daha doğrusu. Yılbaşına kadar tatil olacak çocuklar için. Bugün ben de tatile giriyorum. Şimdi bizim çocuklardan birini almaya gidiyorum. Bir önceki videomdaki çocuk olan Berk. Onu alacağım. Onda komentler açık değil. YouTube onu sakıncalı ya da şeye abuse'a malum şey olabilir bir video olarak görmüş. O yüzden komentleri tamamen kapatmış. Yani yapay zeka filan algoritması yüzünden herhalde onu sakıncalı video olabilir filan diye düşündü. Neyse. Yani yorum yapamıyorsunuz o videoya. <laughs> Söyleyeceğim bu. Ama şimdi ilk defa arabada Honor Magic V3 ile video çekiyorum. Şu anda aslında 2x kamerayı kullanıyor video çekerken. Yani 2x zoom'la çekiyorum. Neden öyle yapıyorum derseniz, ya benim bu cam tutacağının sapını mapını çekiyor 1x'te çekersem. Hatta şimdi şöyle şöyle göstereyim size. Bakın şimdi 1x video çekersem böyle çekiyor. Aslında bu da güzel. Bayağı bir geniş açı alıyor. 0.7x de var. Daha da geniş açı ama bununla çekiyorum şimdi. İsterseniz böyle de kalabilir. Ama benim bu telefonda en çok beğendiğim ses kalitesi falan bayağı iyi bu telefonun. Bayağı iyi sesi alıyor. Video kalitesi zaten gayet iyi. Üstüne üstlük dediğim gibi bu telefon katlanan bir telefon ve açıldığında neredeyse bir tablet gibi oluyor. Bayağı geniş oluyor. Ve açarak kullanması hakikaten çok zevkli. Oyun filan, Call of Duty yükledim ben buna. Oyun oynamak da bayağı zevkli. Şu anda saat tam 12. Bakıyorum buralarda mı bizim eleman? Berk Bey buralarda değil. Otopark tarafına gideyim en iyisi. Gimnazyumun önünden şöylece geçelim. Otopark tarafında bekleyeyim. Bu videoda bu kadar olsun diyorum dostlar. Kısa, öz, arabalı video tanıtımı yapmış oldum. Şu anda hangi arabanın içindeyim derseniz sormadınız ama ben söylüyorum. Volvo XC90'ın içindeyim. Tabii ki şehir içinde olduğu için elektrikle gidiyor. Sıfır gürültü, sıfır emisyon. Rahat rahat gidiyor.
Arkamda bir araba var. Aman be. Dur şuraya park edeceğim, bir bekle kardeş. Arkamdaki araba geçsin de bir rahat rahat park edelim. Çizgiler arasına park etmeyi seviyorum. Bazı insanlar çizginin üstüne park ediyor, beni deli ediyorlar. Ben çizgi arasına girmek için 10 hamle yapıyorum. <laughs> Sen bazen de tek hamlede giriyorum. Ama şu an kameradan da 360 derece kameradan gördüğüm için siz tabii bunu göremiyorsunuz. Ve çizgi arasında tam oturmak istiyorum. Biraz öyle takıntılıyım. Şimdi tam tamına ortaladım çizgilerin arasına. Evet, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada son bir önemli bir duyuru. Salı günü Berlin'e gidiyoruz ailecek. Salı akşam, çarşamba akşam Berlin'de kalacağız. Perşembe sabah da öğlene doğru herhalde döneriz. Valla Berlin'de birileriyle görüşmeyi çok isterim ama hiç vaktim olmayacak. O yüzden yani sadece söylüyorum ama kimselerle görüşmeyeceğim. Sadece benim çok yakın bir arkadaşım var. Onlarla görüşeceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. O kendisini biliyor, videoyu izliyorsa. <laughs> Mustafa. Görüşürüz. Hoşça kalın.